Hepinize merhabalar. Bugün ışık biraz kötü gelebilir. Ee, bugün otuz bir on iki iki bin yirmi tarihindeyiz. Yani iki bin yirminin son günündeyiz. Artık yani iki bin yirmi biri dört gözle bekliyoruz adeta. İnşallah, e, beklediğimiz gibi de gelir. Bugün yıllık hedeflerim neler? Ne yapmayı planlıyorum iki bin yirmi birde? Biraz onun hakkında konuşacağız ve bir kucak dolusu, ama şu an bunları gerçekten alabilir miyim? Şöyle bir kucak dolusu çiçeklerim var. Bunları, e, bir tane vazo ayarladım. Onun içine yerleştireceğiz. Hem de size yıllık hedeflerimizi belirleyeceğiz. Aslında dün biraz başlamıştım. Sonra dedim ki, e, bunu size de paylaşmam güzel olabilir. Ben çiçekleri çok seven biriyim. Ve şey değil böyle, bütün hepsini seviyorum. O yüzden bunu yaparken bir yandan da size de paylaşmak istedim. Her şeyden önce, e, bunu veren kişi gerçekten çok kıymet verdiğim biri. Ve, e, şey, bunu videoyu da izleyeceğini kesinlikle eminim. Vereli bayağı oldu, iki gün oldu ama bir türlü vakit bulup da ayarlayamadım. Hem sizle konuşurken hem de bunu yapayım istedim. Şimdi biraz bu yıl nasıl geçti ondan bahsedelim. iki bin yirmi yılı, e, benim için bayağı çok zorlu bir yıldı. Yani bazılarınız biliyorlardır. E, iki bin yirmi yılında ben de Covid'e yakalandım ve çok zorlu bir süreçten geçtik ailecek. O yüzden, e, iki bin yirmi yılı bana çok getirisi olduğuna rağmen çok da götürdü benden. Hem, e, çok yakın tanıdıklarımdan kaybettim Covid'den dolayı. Hem de, e, çok yakın arkadaşlarım çok zorlu süreçlerden geçti Covid'i atlatmaya çalışırken. iki bin yirmi yani, e, ne kadar hani güzel olan olaylar olsa da çok kötü şeyler getirdi. Umarım iki bin yirmi bir böyle olmaz. Çünkü en son isteyeceğim şeydir iki bin yirmi birin bu şekilde olması. Şöyle de ayarlayalım. Bugün, bu yıl ne yapmayı planlıyorum biliyor musunuz? Ben, e, sürekli yani şey böyle Instagram'ı, e, kapatmayı düşünüyorum ya da işte YouTube'u kapatmayı düşünüyorum. Ay, YouTube'u değil aslında da Instagram'ı kapatmayı düşünen biriyim. Ama, e, orada konuştuğum insanlar, görüştüğüm insanlar buna sağ olsunlar engel oluyorlar. Engel oldukları için aslında seviniyorum çünkü anlık, e, o hani nasıl desem yorulmuşluk, e, böyle sıkılmışlık, yetişememe duygusuyla kar-, e, karmaşık bir hale geldiğimde öyle bir hisse, e, sahip oluyorum. O yüzden, e, kapatmak istemiyorum aslında ama birden olduğu için yapabileceğim bir şey de olmuyor. Allah'tan, e, bu konuda hani diyorlar asla kapatma, yapma. O sayede durmaya devam ediyorum. İnşallah da, da böyle söylemeye devam ederler. Bu ilk madde aslında bununla alakalı olacak. Her ne olursa olsun Instagram'a da YouTube'u da kapatmayı, kapatmayacağım.
E, çünkü ikisini de çok seviyorum. Yani, e, YouTube'u da çok seviyorum, Instagram'ı da çok seviyorum. Çocukluğumdan beri zaten YouTube'da böyle YouTube tarzında değil tabii ki de hani videoları yapıp editleyen biriydim. Yani o yüzden seviyordum. Ve e, bunun için mesela YouTube açan arkadaşlarıma falan da yardımcı oluyordum. Nasıl işte yapabilirsin, nasıl edit yapabilirsin. Başla, başlangıç seviyesinde tabii ki de çok bilgili değilim ben de. Ama en azından e, beni mutlu ediyordu. Evet, iki bin yirmi bir yılında e, sporu düzenli olarak hayatıma sokmak istiyorum. Aslında iki aydır düzenli bir şekilde hayatımda var. En azından günde e, böyle yirmi bir gün boyunca her gün oluyor. E, üç günlük ara veriyorum sonra. Sonra tekrardan yirmi bir günlük yapıyorum. O şekilde hayatımda var artık. Yani ve bunun devamını getirmek istiyorum. iki bin yirmi bir yılında inşallah olur. Yıllardır istiyorum olmasını ve bu büyük olasılıkla bu video bir Ocak'ta gelecek. Seneye de bu videoyu izleyeceğiz bu arada. Artık Beyda ne yaptın bir yıl boyunca? Gerçekten eminim bunu izlediğine şu an. Yani ve bir yıl sonra neredesin? Şu an ne yapıyorsun? Hayatında neler değişti? Gerçekten e, bunu merak ediyorum neler yaptığını. Ben e, iki bin yirmi bir yılında bir şekilde yurt dışına çıkmak istiyorum. Hayatım boyunca hiç yurt dışına çıkmadım. Kendi ülkemin dışında bir yeri görmek istiyorum. Ve e, kendi ülkemin içinde de birkaç yere gitmek istiyorum. Onları yani aslında şöyle söyleyeyim, seyahat yapmak istiyorum. Bir yerlere gitmek istiyorum. E, bir yerleri görmek istiyorum. Kendi başıma da olabilir, birinin yanında da olabilir. Bilmiyorum artık nasıl olacağını. Ama e, gerçekten bir yerlere gitmek istiyorum. Instagram'da ve YouTube'da gerçekten bin takipçiye ulaşmak istiyorum. Çok mutlu ediyor beni burası. Ve e, Instagram için de YouTube için de en azından birinden biri olsun bin takipçi geçmesini istiyorum. Beyda bin takipçi geçmiş olalım lütfen. Umarım geçmişizdir. Çünkü e, çok aşırı eminim yani, yani siz görmüyorsunuz ama mesela bir abone gelince ben evde çığlık atıyorum. Gerçekten anne diyorum bir kişi daha abone oldu diyorum ya da işte e, bir kişi daha takip etmeye başladı diye. Çok aşırı mutlu oluyorum ve e, bir Ocak'tan itibaren Instagram'a da hani biraz içerik üretmek istiyorum. Aslında son sınıfa geçeceğim. Az kaldı. Yani üçüncü sınıftayım artık. Ve bitiyor yani şu an. Aslında şu an normalde bir, dördüncü sınıfta olmam gerekiyordu. Yaşım itibariyle. Ee, ama mezuna kaldık falan derken o yüzden üçüncü sınıftayız şu an. Ve e, artık üniversitem bitiyor yani. Artık son zamanlara geldim. Üniversite bitmeden önce kendi evime çıkmak istiyorum ya. Gerçekten hani belki iki bin yirmi bir yılı içerisinde kendi evime çıkma fırsatım inşallah olur. Çünkü gerçekten çok istiyorum. Ben zaten ailemin yanında okuyorum üniversiteyi ve e, yani çok nasıl desem, insan bir de tek başına neler yapabileceğini merak ediyor. Mutlu olacak mı? Yani bir nasıl desem hani belki de bu size saçma gelebilir ama İnsan yaşı ilerledikçe kendi ayaklarının üzerinde durabilecek mi onu merak ediyor.
Durabileceğime inanıyorum ama zorlanacağımı da biliyorum. O yüzden bunu görmek için e, iki bin yirmi bir yılı içerisinde kendi evime çıkmak istiyorum. Hatta kendi paramı kazanmaya başlamak istiyorum. Tabii bu nasıl olacak benim de bir fikrim yok ama inşallah olur. iki bin yirmi bir yılı içerisinde bilgisayar al, kamera al demişim. Bunların ikisini nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Ama güzel olur yaparsam eğer. İngilizce çalıştığımı biliyorsunuz zaten. Sadece kısa bir süreliğine ara vermiştim. Yani bu vizelerden sonra bir türlü toparlanamamıştım. O yüzden İngilizceyi artık çalış, e, nasıl desem, orta seviyede gibi bir şeyim. Yani, e, B bir seviyelerinde gibi bir şeyim. Ama şu an mesela kursa gitsem A ikiden başlayacağım. Çünkü en son A ikideyken sınava girdim. Çok ne diyeyim, gire-, giremedik yani koronadan. Ben kendi çalıştığım kadarıyla, e, B bir gibi bir seviyedeyim. Yani onu da nasıl biliyorsun dersen, e, şeyler oluyor böyle, seviye tespit sınavları oluyor İngilizce. Onlardan gördüğüm kadarıyla. Onu B bir değil, e, C bir seviyesine falan ulaştırmak istiyorum. En azından İngilizce konusunda kafamın rahat etmesini istiyorum. Belki Fransızcaya başlayabilirim buradan sonra. Onu da yapabilirim. Şimdi bölüm hakkında da bir şeyler yapmak istiyorum. Bu ne olabilir? İşte biraz daha e, makale okuyabilirim. Biraz daha, e, bu konu hakkında içerikler okuyabilirim. <gasps> Unuttum. Kesinlikle Beyda, ne yaparsan yap. İnşallah iki bin yirmi birin yılın sonunda, iki bin yirmi birin sonunda, e, bol bol film dizi izlemiş olursun. Gerçekten büyük bir eksiğim var bu konuda. E, film dizi izleyemiyorum. Yani çok şey yapamıyorum. E, izleyecek kendime sürekli vaktim yok, vaktim yok diyorum. O yüzden bu yıl kesinlikle, hatta şey koyalım, sınır koyalım. elli tane film izliyorsun. yirmi tane de dizi bitiriyorsun Beyda. Nasıl yaparsan yap. üç ay tatilinde evlisin. Stajın var ama o da çok uzun bir şey değil yani. İzle. Nasıl yaparsan yap. Umurumda öyle değilsin. Ama yapacaksın. Kesinlikle artık, e, film dizi izlemen lazım. Artık onu da sevmelisin. Ve konuşmamız bitiyor. iki bin yirmiden yirmi birden beklediklerim bu kadar galiba. iki bin yirmi güzel bir yıldın bazen. Çoğunlukla kötüydün ama senin sayende YouTube'a başladım. Yani belki de, e, Covid olmasaydım hiçbir zaman YouTube'a başlamayacaktım. Bildiğiniz üzere ben Covid olduktan sonra, iyileştikten sonra buraya başladım. üç yıldır ben bunu istiyordum YouTube'u. Evet, bunun hakkında da bir soru gelmişti. üç yıldır ben YouTube açmak istiyordum. Gerçekten istiyordum ama her seferinde yapamam diyordum. Hiçbir şekilde başlayamadım. Daha sonrasında, e, o dediğim gibi, e, böyle kötü bir an yaşadık Covid yakalanarak. Ve ondan sonra dedim ki ya dedim Beyda, yani hayat zaten kısa. Ne yaptın farkında mısın? Yani Allah korusun bugün hani bir şey olsa sana ondan için pişman olmayacak mısın? Ya da işte, e, keşke yapsaydım diyeceğine şimdi yapsana vaktim varken diye düşündüm. Ve, e, YouTube'a pat diye başladım. Gerçekten pat diye başladım.
Şu anlık e, gerçekten hani hem kendimi geliştirdim hem de beni mutlu eden bir yer olmaya başladı. Umarım daha da büyürüz, daha da iyi bir e, yaşamımız olur. Hepimizin daha iyi güzel yaşamları, sağlıklı anları olur. iki bin yirmi bir e, bugün bu videoyla sana hoş geldin demek istiyorum. iki bin yirmide sana güle güle demek istiyorum. Umarım iki bin yirmi gittikten sonra iki bin yirmi bir onu aratmaz. Gerçekten hani, e, böyle kötü olmasını asla istemem iki bin yirmi bir yılının. Daha iyi olmasını isterim. Sağlıklı, mutlu, huzurlu yıllarımız olsun. Güzel yıllarımız olsun. Sizleri çok seviyorum. İyi ki buradasınız. İyi ki bu videoyu izliyorsunuz. Yıllık hedefleri de siz çekmemi istediniz. Aslında çok, e, dediniz hani yapabilirsin böyle bir şey. Ben de dedim ki siz isterseniz yaparım. Neden olmasın? Umarım güzel, hepimiz için güzel, sağlıklı bir yıl olur. Şimdi bu vakitten sonra hızlandırılmış olarak göreceksiniz. Sonunda da çiçeğimi gösteririm size. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. iki bin yirmi birden beklentilerinizi de yazarsanız çok sevinirim. Gerçekten, e, iki bin yirmiden iki bin yirmiye bir şeyler söyleyin. Bir de iki bin yirmi bire bir şeyler söyleyin. Çok merak ediyorum söyleyeceklerinizi. Kendinize çok iyi bakın. iki bin yirmi bir yılında umarım hepimiz için güzel anlar yaşanır. Öyle. Görüşmek üzere. Bu saatten sonrasında hızlandırılmış göreceksiniz ve sonunda çiçeği göreceksiniz ve veda etmiş olacağım size. iki bin yirmi görüşürüz ve bu videoyu da sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.